Pnömatik thrust reverser sistemine baktığımızda kompresörün orta veya arka kademelerinden alınan yüksek basınçlı hava veya uçağın pnömatik sisteminden alınan yüksek basınçlı hava Pressurizing Regulating Shutoff Valve vasıtasıyla bir pnömatik motora aktarılmaktadır. Bu esnada pnömatik motorun hangi yöne döneceğini belirleyen bir Direction Control Valve'i bulunmaktadır. Direction Control Valve'i gelen stop veya deploy sinyallerine bağlı olarak Air motorun hangi yöne döneceğini belirler. Air motorda elde edilen mekaniksel dönme hareketi gearbox'lar veya drive shaft'lar kullanılarak screw aktüatörlere aktarılır. Screw aktüatörlerin dönmesi ile kapaklar hareket ettirilir. Burada basit bir pnömatik sistemin elemanları görülmektedir. Shutoff valve, Direction Control Valve, Air motor, dişli kutusu, drive shaft, motor üzerine yayılmış dişli kutuları, screw aktüatör ve kapaklar görülmektedir. Sistemin aktifliğini gösteren indikasyonlara baktığımızda genellikle thrust göstergesi üzerinde rev ikazı ile gösterilmektedir. Burada rev ikazı turuncu renkte ise kapaklar hareket halinde, yeşil renkte ise şu an reverse aktif haldedir. Reverse kapalı iken rev ikazı ortadan kaybolur. Thrust reverser sistemi bakım esnasında veya iniş esnasında bir tanesi arızalı ise frendeki senkronizasyonun bozulmaması için deaktif edilebilir. Thrust reverser 3 şekilde deaktif edilebilir. Bunlardan birincisi kontrol modülleri üzerinde bulunan elektrik konnektörlerin sökülmesidir. Diğeri hidrolik veya pnömatik tahrikin kesilmesidir. Sonuncusu ise reverse kapaklarının hareketinin engellenmesidir. Her şeyden önce kokpitte bulunan kontrol lever'lar üzerine uyarı etiketlerinin asılması gerekir. Burada kontrol modülü üzerindeki elektriksel konnektörün sökülmesi ile thrust reverser'ın deaktif edilmesi görülmektedir. Burada ise sistemin mekaniksel olarak hareketi engellenmektedir. Kontrol modülünde bulunan bir pin vasıtasıyla kontrol modülü ve hareket komponentlerinin mekanik hareketi engellenir. Burada ise hidrolik hattın kesilmesi görülmektedir. Hidrolik kontrol modülünde bulunan manuel shutoff valve kapatılarak hidrolik akışı kesilmektedir. Burada ise uzun kırmızı bir pin kullanılarak kapakların mekanik hareketi engellenmektedir.
Burada pivoting door'ların bakım esnasında tehlike oluşturmaması için mekanik olarak kilitlenmesi görülmektedir. Deaktif edilme işlemleri bittikten sonra mutlaka ikaz şeritlerinin takılması gerekir. Reverse durumunda burada görüldüğü gibi ECAM veya EICAS üzerinde reverser'ların deaktif edildiği ikazı oluşturulur. Motorlar üzerindeki komponentlere baktığımızda V2500 motoru üzerinde Cascade Vane sistemi, Cascade Vane'ler, Translating Sleeve ve hareket aktüatörleri görülmektedir. Yine aynı motorda hidrolik kontrol ünitesi görülmektedir. Hidrolik kontrol ünitesinin pylon üzerindeki konumu görülmektedir. Thrust reverser kontrol kilitleri ve thrust reverser pozisyonları görülmektedir. Bu uçakta thrust reverser'ın aktif olabilmesi için thrust lever'ların idle pozisyonda olması gerekir. Bu durumda reverse kilitleri açılarak lever'lar geriye doğru hareket ettirilerek reverse kontrol edilir. Burada ise CFM56 7B motoruna ait reverser kontrol elemanları görülmektedir. Blocked door'lar ve translating sleeve'in hareketini sağlayan aktüatörler görülmektedir. Burada ise yine aynı motora ait translating sleeve'in açık pozisyonları ve blocked door'ların deaktif pozisyonları görülmektedir. Bu resimde ise translating sleeve'in hareketinde kullanılan aktüatörler ve aktüatörlerin çalışmasında kullanılan drive shaft'lar görülmektedir. Bu resimde blocker door yani thrust reverser'lar aktiftir. Bu resimde translating sleeve'lerin açık pozisyonu görülmektedir. Translating sleeve'in hareketinde kullanılan aktüatör ve cascade vane'ler de görülmektedir. Yine bu resimde blocked door'lar ve sleeve'lerin hareketinde kullanılan aktüatör ve drive shaft'lar görülmektedir. Burada ise iniş takımları yuvasında bulunan hidrolik kontrol modülü görülmektedir. Bu resimde ise thrust reverser lever görülmektedir. Thrust lever idle pozisyonuna çekildiğinde reverser kolu yukarı çekilerek reverser'lar aktif hale getirilir. Merhaba arkadaşlar. Şimdiki dersimizde turboprop ve turboshaft motorlardan bahsedeceğiz. Hatırlayacağınız üzere turboprop motoru tanımlarken yüksek miktarda havanın düşük miktarda ivmelendirilmesiyle thrust elde edilen motorlar olarak tanımlamıştık. Burada görmüş olduğunuz thrust formülünde yüksek miktarlarda hava kütlesi pervaneler vasıtasıyla düşük bir hızda ivmelendirilerek thrust elde edilmektedir.
Bu şekilde thrust üretiminin temel sebebi ise thrust'ın tamamen pervane tarafından üretilmesidir. Thrust'ın tamamı pervane tarafından üretildiği için bu tip motorlarda yüksek hıza müsaade edilmez. Geçen dönemki dersimizde motor performansını gösterirken uçağın hızına bağlı olarak motor tiplerindeki itme verimini gösteren grafiği incelemiştik. Hatırlayacağınız üzere 375 deniz mili hızından daha yüksek hızlarda pervanede oluşan şok dalgalarının etkisi ve yüksek drag'dan dolayı turboprop motorlardaki itme verimi hızla düşmektedir. Bu sebepten dolayı turboprop motorlar özellikle düşük hızlarda en yüksek verimin elde edildiği motor çeşididir. Bu sebepten bu hız aralığında en iyi yakıt verimini üretir. Bununla beraber yüksek hıza müsaade etmez. Motorda oluşan performans özelliklerinden dolayı daha çok kargo uçaklarında ve küçük ticari yolcu uçaklarında kullanılabilmektedir. Motorda üretilen thrust'ın tamamı pervaneler tarafından üretildiği için yanma odası çıkışındaki gaz enerjisinin büyük bir kısmı türbinler tarafından pervaneyi döndürmek için işe dönüştürülmektedir. Bu yüzden egzozda thrust üretimi olmaz. Sadece egzozda yanmış gazlar dışarı atılmaktadır. Gaz enerjisinin tamamı türbinlerde işe dönüştürülebilmesi için diğer motorlara nazaran daha fazla türbin kademesi ilave edilebilir veya türbin blade'lerinin aerodinamik yapısı değiştirilebilir. Bu yapılarla beraber türbinde gaz enerjisinin %80'i ila 90'ı, yani büyük bir oranı işe dönüştürülmektedir. Türbinde elde edilen mekanik dönme hareketiyle pervanelerin yanı sıra kompresör ve dişli kutularına da tahrik verilmektedir. Turboprop motorları yapısal olarak incelediğimizde iki yapı ön plana çıkmaktadır. Bunlar single shaft yapısı ve free türbin yapısıdır. Tek shaft yapısında kompresör ve türbin şaftı meydana getirir ve bu şaft dişli kutusu ile pervanenin dönmesini sağlar. Serbest türbin yapısında ise pervane bağımsız bir şaft vasıtasıyla döndürülür. Single shaft yapısı farklı isimler ile adlandırılabilir. Gear coupled, direct coupled türbin ve benzeri isimler karşımıza çıkabilir. Burada single shaft yapısına sahip bir turboprop motor görülmektedir.
Şekle baktığımızda türbin ve iki adet santrifüj tip kompresör birleşerek bir şaftı meydana getirmiş. Şaftın uç kısmına reduction gearbox ve onun ucuna da pervanenin şaftı bağlanmıştır. Dolayısıyla pervane kompresör ve türbin tarafından oluşturulan tek bir şaft ile hareket ettirilmektedir. Serbest türbin yapısında ise pervane free türbin ismi verilen türbin tarafından döndürülmektedir. Bu yapı ile turboprop motora çift spoollu yapı kazandırılmakta, dolayısıyla daha yüksek verim ve daha güvenli bir çalışma sağlanmaktadır. Free türbin yapısında türbindeki gaz enerjisinin %80'i kompresör ve dişli kutularını döndürmek için kullanılırken geriye kalan yaklaşık %20'si free türbin tarafından pervaneyi döndürmek için kullanılmaktadır. Daha önceki derslerimizde çift spoollu bir motor yapısının tek spool'a nazaran ne gibi avantajlar sağladığından bahsetmiştik. Bununla beraber free türbin yapılarının startının daha kolay olduğunu belirtmek isterim. Çünkü start esnasında pervaneye bağlı olan serbest türbin değil, diğer türbin ilk tahriki sağladığından dolayı startı kolaylaştırmaktadır. Daha önce derslerimizde bahsettiğimiz gibi bir turboprop motorda elde edilen güç shaft horsepower olarak ifade edilmektedir. Bununla beraber egzozda dışarı atılan gazların oluşturacağı artık bir thrust değerinden söz edilebilir. Bu yüzden turboprop motorlarda üretilen güç shaft horsepower artı egzozdaki jet thrust'ın toplamıdır. Bu toplam ise equivalent shaft horsepower olarak adlandırılır. Uçuş esnasında pervane verimi dikkate alındığında ise equivalent shaft horsepower bu şekilde almaktadır. Bu şekilde free türbin yapısına sahip ve dünya genelinde en yaygın turboprop motorlardan biri olan PT-6'nın kesit görünümü bulunmaktadır. Motorun yapısına baktığımızda kompresör kısmı 3 kademe eksenel kompresör ve 1 kademe santrifüj kompresörden oluşmaktadır. Kompresörün çıkışındaki gazlar ters akışlı yanma odasından geçtikten sonra türbinlere aktarılmaktadır. Türbin kısmına baktığımızda kompresöre ve accessory gearbox'a yani dişli kutusuna tahrik sağlayan bir adet kompresör türbini bulunmaktadır. Ayrıca pervaneye tahrik etmek için kullanılan free türbin yer almaktadır.
Buradaki şekilde görüldüğü gibi free türbin ile pervane şaftı arasında bir adet reduction gear ismi verilen dişli kutusu bulunmaktadır. Bu kutu vasıtasıyla türbinin devri düşürülerek pervane aktarılmaktadır. Böylece pervane devri azaltılarak pervane uçlarında ses hızının yakalanması engellenmekte. Ayrıca pervanede üretilecek olan tork artırılmaktadır. Bu resimde PT6 motorunun iç yapısı görülmektedir. Kompresör kısmı, türbin kısmı, dişli kutusu, reduction gear ve pervane şaftı görülmektedir. 3 kademe eksenel ve 1 kademe santrifüj kompresör ile 1 kademe eksenel türbin gaz türbinli kısmını oluşturmaktadır. Power kısmında ise free türbin ve free türbinden tahrik alan pervane kısmı görülmektedir. Burada görülen reduction gear free türbinin devrini düşürerek pervane şaftına, yani pervaneye aktarmaktadır. Video sitelerinde rahatlıkla bulabileceğimiz bu video ile free türbin yapısını kullanan PT6 motorunun çalışma mantığını görebiliriz. Görüldüğü gibi yanma odasından çıkan gaz enerjisi kompresör türbini tarafından güç elde edilerek kompresör ve dişli takımı döndürülürken free türbin tarafından elde edilen enerji ise pervanenin dönmesi için kullanılmaktadır. Bu fotoğrafta ise CN235 kargo uçaklarında kullanılan General Electric şirketine ait CT7 turboprop motoru görülmektedir. Motor ünitesi, drive shaft, reduction gear, pervane şaftı ve accessory gearbox görülmektedir. Motorun bir başka görüntüsü, reduction gearbox ve üzerine bağlı komponentlerin yuvaları görülmektedir. Burada ise accessory gearbox üzerine bağlı olan komponentler verilmiştir. Her ne kadar üretici firmaya bağlı olarak yapıları değişse de turboprop motorlarda amaç pervanenin uygun bir şekilde döndürülmesini sağlayacak gücün elde edilmesidir.